Привет! С вами снова я, Шинар. Arkadaşlar, kaç kez nasılsın diye sorulduğu zaman o otomatiğe bağlanmış gibi iyiyim dışında farklı cevaplar veriyorsunuz hayatınızda. Mesela eh işte, так себе, пойдет, idare eder, плохо, kötü, отлично, çok iyi, muhteşem, прекрасно. Evet, bugünkü dersimizde Rus dilinde hissettiğimiz şeyleri nasıl söyleyebiliriz onlara bakacağız. Tabii ki de bunlara geçmeden önce hisler ne demek, duygular ne demek, onlar birbirinden nasıl ayırt ediyoruz onlara bir değinelim ve hatırlayalım istiyorum. Şimdi hisler deyince onlar biraz daha kısa süren, belli bir olayın karşısında verdiğimiz tepkilerdir. Daha çok refleksle alakalı. Ama duygular daha uzun vadeli veya kalıcıdır. Duygular bazen ana renkler gibi birkaç ara renkten oluşabilir. Mesela birkaç histen oluşabilir. Mesela uzun süre kaygı, endişe, korku, tatminsizlik içinde yaşarsak o da bizim üzerimizde mutsuzluk duygusunu oluşturur. Ve uzun vadede bu da bize depresyona sürükler, değil mi? Ama tersine eğer tatmin olma, heyecanlanma, sevinme, gülme gibi hislerle yaşıyorsak eğer, bu uzun vadede bizim ruh halimizin mutlu olduğunu gösterir. Yani bu duygu mutlu olma duygusudur, değil mi? Evet. Şimdi hisler Rusça эмоции, эмоции ve duygular чувства, чувства diye yazılır. Şimdi uzmanlarca birkaç tane ana duygu belirlenmiştir. Şimdi dediğimiz gibi ana duygular aslında ana renkler gibidir. Ama hisler onlar ara renklerden de oluşabilir. Mesela gökkuşağın renkleri gibi. Evet, şimdi hisler deyince şöyle şeyler aklımıza geliyor genelde. Sevinme, haykırma, coşku gibi, değil mi? Bir sürü şekilde biz yaşadığımız tepkiyi gösterebiliriz. Ama ana duygulara gelince uzmanlarca belirtilen ana duygular hangileri? Радость, sevinç, счастье, mutluluk, злость, kızgınlık, отвращение, iğrenme, Удивление, şaşırma. Страх, korku. Грусть, üzüntü. Презрение, nefret. Evet, şimdi duyguları göstermek için ve duygularla ilgili konuşmuşlayın. Bunlarla ilgili ana bilmemiz gereken kelimeler hangileri, onlara bir bakalım. Evet, duygularla Rusça anlatmamız için bilmemiz gereken şunlar var. Duyguları göstermek Rusça ne demektir? Duyguları göstermek выражать чувства. Выражать чувства. Duyguları gizlemek скрывать чувства. Скрывать чувства. Duyguları kontrol etmek ne demek? Контролировать чувства. Контролировать чувства. Evet, bu arada hislerimizle ilgili ve duygularımızla ilgili bilmemiz gereken kelimelerden birisi umarım. Надеюсь. Надеюсь, umarım demek. Не переживай. Merak etme. Скучно, sıkıldım. Bu arada скучно ile benzer bir kelimemiz daha var. Скучаю. Ama bunları birbirinden ayırt etmemiz için veriyorum yan yana. Çünkü скучно sıkıldım, скучаю ise özledim demek. Evet, bir diğer kelimemiz ise ненавижу. Ненавижу, nefret ediyorum demek. Duygulardan biri olan da öfke değil mi? Öfke, гнев. Гнев. Bu öfkeyi de biz türlü türlü hislerimizle belirt edebiliriz. Mesela ben kızıyorumu Rusça nasıl vereceğiz? Я злюсь. Ben kızıyorum. Я злюсь. Ты злишься. Sen kızıyorsun. Ты злишься. Я обижена. Şimdi обижен eril cinsler için ve обижена olunca da dişil cinsler için kullanıyoruz. Я обижен, обижена, ben küsüm, dargınım demek. Evet, bir diğer hissimizse ne? Я разочаровался. Hayal kırıklığı yaşadım demek. Hayal kırıklığına uğradım demek. Я разочаровался. Eril cinsler için ve я разочаровалась dişil cinsler için.
Не ожидал eril cinsler için, не ожидала dişil cinsler için. Beklemiyordum. Böyle bir şey beklemiyordum, değil mi? Şaşkınım, в растерянности. Şaşkınım, в растерянности. İnanmıyorum. Не верю. Не верю. Kötü hissediyorum. Мне плохо. Korkuyorum. Мне страшно. Üzülüyorum. Мне грустно. Üzülme. Не грусти. Yazık. Как жаль. Mutluyum. Я счастлив eril cinsler için ve de я счастлива dişil cinsler için. Sevindimi nasıl vereceğiz? Я рад eril cinsler için ve я рада dişil cinsler için. Мне хорошо, iyi hissediyorum. Все в порядке, her şey yolunda. Превосходно, olağanüstü. Круто, havalı. Плачу от радости, mutluluktan ağlıyorum. Yani ağlıyorum hangi kelimeymiş? Плачу. Ve я смеюсь, gülüyorum. Evet arkadaşlar, bugünlük dersimiz bu kadar. Kendinize iyi bakın. Пока-пока.